Son zamanlarda scooter kazaları arttı. Zira biz bu scooterları her yerde, caddelerde, sokak başlarında görmekteyiz. Özellikle gençler kısa mesafe olduğu için tercih ediyor. Ancak dikkat edilmiyor. Bununla ilgili Ulaştırma Bakanlığı'nın yeni bir düzenlemesi, yeni bir çalışması var mı? Bunun önüne, kazaların önüne geçilebilmesi için ne yapılması gerekir? Sizin çalışmalarınız var mı?
Mikrofon niye kapalı?
Değerli arkadaşlar, yine bugün bu sabah güzel bir iş için bir aradayız. Tabii dünyanın en gelişmiş teknolojilerini kullanarak dünyanın en büyük mühendislik çözümlerini Türkiye'de üreterek vatanımıza, milletimize hizmete sunuyoruz. Tabii bu dünyanın en büyük altyapı projelerini yaparken bir taraftan da tarihimize, kültürümüze ve mirasımıza da sahip çıkıyoruz. Tarihi köprüler yine Karayolları Genel Müdürlüğümüzün sorumluluk alanında. Karayolları envanterinde 2000'in üzerinde tarihi köprü var. Bunların 500'e yakınını restore ettik bugüne kadar geleceğe taşımak için. Bugün de Ankara'daki Ak Köprümüzü de restore ederek, yeniden ihya ederek hayata kazandırdık. Onun açılışı için buradayız. Ak Köprü 1222 yılında o zamanın Ankara Valisi tarafından inşa edilmiş ve 800 yıldır günümüze kadar taşınmış ama oldukça harap olmuş bir vaziyetteydi. Biz aslına uygun olarak hocalarımızın rehberliğinde Ak Köprüyü yeniden restore ederek artık geleceğe sağlam bir şekilde taşımak için çalışmalarımızı bugün için tamamladık ve hizmete açtık. Dediğiniz konuya gelirse tabii ki scooter, bisiklet, yürüme alanları, bunlar özellikle Ankara, İstanbul gibi büyük metropolleri hayatın bir parçası oldu artık bunlar. Tabii scooter geçtiğimiz yıllarda kuralsız bir şekilde faaliyetlerine devam ediyorlardı. Geçen yıl özellikle bunların belli kurallar dahilinde faaliyet göstermek için yeni yönetmelikler çıkardık. Bu yönetmeliklerin müsaade ettiği şekilde kullanılması gerekiyor skuterlar. Ama görüyoruz ki arazide, caddelerde farklı şekillerde ve kural tanınmaz bir halde bir hareket ediyorlar. Skuterlar hayatımızın bir vazgeçilmezi oldu artık. Hem bunların kullanılmasını teşvik edeceğiz hem de bunların ve belli kurallar ve kaideler usulünde kullanılmasını da denetleyeceğiz. O yüzden hem İçişleri Bakanlığımız hem bakanlığımız hem yerel yönetimler ortak bir çalışma yapıyoruz. Maalesef üzücü kazalar meydana geldi. Bu kazaları ortadan kaldırmak için varsa ne gerekiyorsa yeni tedbirler, yeni kurallar, kaideler koyarak bu işi başarılı bir şekilde devam ettirmek istiyoruz. Tabii değerli arkadaşlar, yani kısa mesafeli yolculuklarda bisiklet, skuter, yürüme yollarını biz bakanlık olarak oldukça teşvik edeceğiz ve teşvik etmeye de devam edeceğiz. Özellikle bu mikro hareketlilik araçları bundan sonra hayatımızın vazgeçilmezleri. Biz özellikle 15 dakikalık seyahatlerde araç kullanılmaması, bisiklet, skuter ve yürüme alanları, yürüme yolları kullanılmasını teşvik eden politikalar geliştiriyoruz. Tabii ki bunları belli kurallar, kaideler dahilinde de sürücüler yapmak zorundalar. Çünkü sonucunda kendileri zarar görüyorlar. Bir kazaya, maalesef üzücü olaylara sahne oluyorlar. Bunları ortadan kaldırmak için de tedbirlerimizi, denetimlerimizi ve kurallarımızı, kaidelerimizi daha da geliştireceğiz.